Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere pastane usulü poğaça yapıyorum. İlk önce malzemelerim: 1 su bardağı dolusu ılık süt, 1 çay bardağı dolusu sıvı yağ, 150 gram tereyağı, 2 yumurtanın sarısını üzeri için ayırdım, beyazını hamur için kullanacağım. 2 yemek kaşığı yoğurt, 1,5 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 5 su bardağı un ayarladım. Sonunda ne kadar kullandığımı sizlerle paylaşacağım. Malzemelerimi saydığıma göre tarife geçiyorum. Evet arkadaşlar, yağımı şöyle yoğurma kabına koydum. Sıvı yağını ilave ettim. Yağları karıştırıyorum. Malzeme listesinde mayayı söylemeyi de unuttum arkadaşlar. Ben bir paket kuru maya kullanıyorum. İsterseniz yaş paket maya da kullanabilirsiniz. Yarım paket yaş maya kullanabilirsiniz. Hemen şöyle sütü ilave ediyorum. Süt yerine su da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hemen mayamı ilave ediyorum. Burada ön maya yapmıyoruz. Direkt malzemelerle birlikte mayayı karıştırıyorum. Malzemelerimi iyice çırpıyorum. Malzemeleri çırptıktan sonra yumurta beyazını ilave ediyorum. Sonrasında tuzu ilave ediyorum. Şekeri de ilave ettikten sonra tekrar karıştırma işlemine devam ediyorum. Malzemeleri iyice karıştırdıktan sonra unumun yarısını ilave ediyorum ve yoğurma işlemine başlıyorum. Çırpıcımı çıkardım. Elimle yoğurmaya başlıyorum. Unumun diğer yarısını da ilave ettikten sonra çok yumuşak olmayacak şekilde hamurumu yoğurma işlemine devam ediyorum. Unun miktarını sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Toplamda 6 su bardağı un kullandım. Şimdi tezgahıma un serpiştiriyorum ve bundan sonra yoğurma işlemini tezgahımda yapıyorum. Hamurumuz iyice kıvam alana kadar yoğuruyorum.
Hamurumu şöyle tezgaha vura vura 5 dakika iyice yoğurdum. Gördüğünüz gibi özlü bir hamur elde etmiş oldum. Tekrar yoğurmuş olduğum kaba koyuyorum. Üzerine temiz bir bez kapatıyorum. Yarım saat mayalandırıyorum. Hamurum mayalandı. Yaklaşık 30 dakika mayalandırdım. Çok fazla mayalanmasına gerek yok. Şöyle kabar kabar olmuş. Hemen hamurumu tezgahıma alıyorum ve poğaçalarımın yapma aşamasına geçiyorum. Öncelikle mandalina büyüklüğünde bezeler yapıyorum. Hamurumun hepsini mandalina büyüklüğünde bezeler yapıp hazırlıyorum. Evet arkadaşlar, bütün bezeleri hazırladım. Toplamda 20 adet poğaça bezesi çıktı. Şimdi poğaçaları yapmaya başlıyorum. Pastane poğaçalarında arkadaşlar şöyle bir teknik kullanıyoruz. Hamurun ortasına bastırarak yuvarlak bir çanak açıyoruz. Poğaçamın iç harcı için beyaz peynir kullanıyorum. Maydanoz da koyabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle bir miktar alıp yerleştiriyorum. Daha sonra kenarından katlıyorum ve şöyle biraz bastırıyorum. Daha sonrasında şöyle çökerek model vermeye çalışıyorum ve şu şekili alıyorum. Tekrar bir tane daha gösteriyorum. Hemen hamurun ortasına şöyle bir çukur açıyoruz. Kenarlarının kalın olması lazım arkadaşlar. Hemen peynirimden ilave ediyorum. Tekrar kenar kısımlarını birleştiriyorum. Biraz çöküyorum. Daha sonra elimle iyice çöküyorum ve kapanmasını sağlıyorum. Şöyle bir şekil alıyor. Bütün hamurlarımı bu şekilde yaparak tepsiye yerleştiriyorum. Poğaçalarımı yaptım, tepsiye yerleştirdim. Gördüğünüz gibi şimdiden harika gözüküyor arkadaşlar. Şimdi 30 dakika tepsi mayası yapıyorum. Poğaçalarımı 30 dakika mayalandırdım. Daha sonra yumurta sarısına bir tatlı kaşığı sıvı yağ koydum. İyice açtıktan sonra poğaçaların üzerine sürüyorum. Daha sonrasında 180 derecede ısıtmış olduğum fırında pişirmek üzere koyuyorum. Kontrol ederek pişirelim arkadaşlar. Her fırının pişirme özelliği ayrı olduğu için altı üstü kızarana kadar pişirelim.
Poğaçalarım pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi misler gibi oldu. Altı da üstü de gayet süper oldu arkadaşlar. Bu tarifi çokça yaptığım bir tarif. Çok da beğenerek yeniliyor arkadaşlar. Sizlerle de paylaşmak istedim. Gerçekten pastanelerdeki tarifleri aratmayacak bir poğaça tarifi. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın, hoşça kalın.